Oha, deve kuşu mu lan bunlar? <laughs> Lan ne gidiyorsun orada?
Ulan hayvan ne hayvanı? Aslan filan değil, kaplan filan değil ya.
Ne?
Tavuk.
Lan. Baksana iki gram kuma girmekten korkuyoruz. Bak aha şimdi direkt kaybediyoruz önü. Yok abi hiç girme buraya, uğraşma. Hacı. Buranın bana gitmeye bir faydası da. Burada debriyaj mebriyajı yakarız ya. Ne yapsak? Öyle usul usul geri kayalım efendi efendi. Çok fazla artistik peşinde dolaşmayalım buralarda. Ya Allah. Şöyle sola çıkalım. P C X'li offroad'da yapmadık demeyiz be. Şöyle. Aha. Evet, P C X'e traction control niye lazım?
Oo.
Arka teker bıraktı lan. Tövbe estağfurullah. Bu arada o meşhur Ayazma plajı nerede? Biraz ileride. İşte otoparka da aldık. Eniştenin yeri. Niye yokuşta değil de plajda? İlginç. Vardır elbet bu insanların da buraya bir katkısı. Burada bir hizmet sunuyorlar. Burada bir asayiş sağlıyorlar. Ki tercih sebebi oluyorlar. Halk plajı da burası sanırım. Hafta içi olmasına rağmen bayağı bir kalabalığı var. Halk plajı ama şeyler var. Gold Beach. Burası haritalarda tam Ayazma plajı olarak gözüküyor. Bak şur, şur, şuradan yemişler, şuradan yemişler. Ayazma plajı dediğin yer bura mı sadece yani? Burada çimin hesabı.
Burada sahil şeridi bayağı uzuyor ama. Ama ben oraya gitmek istesem, o plajlara gitmek istesem nasıl gideceğim ki? Motosikletler sağdan geçin. Sağdan geçin. Şöyle en sağdan sağdan geçelim o zaman. Aa, Agaya beleş. Güzel. Bura ne? Kağıthane dinlenme tesisi belediyenin. Belediye çalışanlarına. Lan. Baksana iki gram kuma girmekten korkuyoruz. Bak aha şimdi direkt kaybediyoruz önü. Yok abi hiç girme buraya, uğraşma. Çıkamıyorum gibi neredeyse. Çok patinaja düşmeyelim burada. Biraz tırsaz abi o konuda. Şimdi burada motoru çıkartmak için terlemeyi göze alamıyorum. Burası ne deresiymiş böyle ki? Bak yine başka bir güzellik keşfettik. Lagün mü? Longoz mu? Şu an sallıyorum ama. Oha, deve kuşu mu lan bunlar? <laughs> Selamun aleyküm reisler. Kıymetli dostlarım, <laughs> kıymetli kardeşlerim. Aa, ulan deve kuşu görmek de nasipmiş be.
Kumbaba plajı. Bak mesela motosiklet de olsan buralardan para alırlar. Dur bakayım kaçmış. Bir bakalım. Dakikasına göre, araç tipine göre bir şey yazmamış. Yazmamışlar. Ücret iadesi yoktur. Ödemeler çıkışta tahsil edilecektir. Ama çıkış için motor için bir yer ayırmışlar mı? Oho. Para da şimdi şey oldu. Dık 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 dık. Evet, atla giriş kaç para? <laughs> Bak motorlar sağdan geçin diyor. Güzel güzel. Selamünaleyküm. Motorla bir bakıp çıkabiliyor muyuz? Kolay gelsin. Şöyle bir keşfedelim. Bak arabayla girsek mesela buraya çıkarken parasını ödemek zorunda kalacaktık. Bak buralarda güzel kamp yeri aslında. Buralara gir. Keyfine bak. Otur şurada denizine in. O da güzel. Böyle yerlere arabayla girdiğin zaman baştan parasını böyle fazladan fazladan böyle peşinden ödediğin zaman mesela şeylerde e, Şile'ye gelmeden önce geçen sene daha şeye geldiğimizde babamla geldiğimizde öyle bir şey oldu. Ondan sonra tabii böyle şey de olmayınca hani denize girmek yasak mevzusu çıkınca abi parasını vermiş oluyorsun. İçeride esir olmuş oluyorsun. Yani içeride esir olmak değil de yani çıkabilirsin de yani boşu boşuna para vermiş oluyorsun. Bu seni üzüyor. Yani öbür türlü de zaten hani Şile'ye kadar geldim denize niye giremiyorum falan mevzusu zaten ayrı mesele. Hani bir de üstüne hani gelirken harcadığın yol parası kadar bir de buralara işte kamp alanıdır falandır filan para ver, verdikten sonra iyice sıkıntı.
İşte sonra orada verilen paranın, çekilen yolun gerginliğini böyle bir tersleşme, böyle bir cahillik olduğu zaman da insanlar şeylerle direkt sahil güvenliklerle, sahil güvenliklerle diyorum, can kurtaranlarla papaz oluyor. Halbuki hani insanları geren orada denize girememek değil. Tamam, insan biraz anlar. Hani anlayamayacak insanlar da vardır elbet. Çoğu insanda burada kastetmiyorum ama hani plajın oraya gelene kadar ödediği para insanın canını sıkıyor. Bayağı böyle bir offroad yapmış olduk ya. Ay ananın ama. Evet, yol da burada bitiyor galiba. Evet, yolun da sonuna geldik gibi bir şey mi acaba? Yol biraz içerilere gidiyor. Vay be, kumsala bak. Bak denize giren falan var buralarda da. Buradan sonrası artık iyice biraz macera. Çıkamayacağım bir yer olursa geri dönerim canım, ne olacak. Zımbır zımbır. Hoppa. Offroad. P C X ile offroad hakikaten güzel yalnız ya. Yer kaya tutuş iyi ama böyle biraz dikkatli gitmek lazım. Şuradan gitsek iyi olur. Lan ne gidiyorsun orada?
Acı. Buranın bana gitmeye bir faydası da. Burada debriyaj mebriyajı yakarız ya. Ne yapsak? Öyle usul usul geri kayalım efendi efendi. Çok fazla artistik peşinde dolaşmayalım <laughs> buralarda. Ama biraz heyecanlı. Buraya bir arkadaşım bulursam, Şile'ye gelirsek onunla beraber gireriz. Buralara, bu tarz ıssız yerlere en az böyle bir iki kişi falan gelin. Yani onun adı tırsaklık değil. Yani birinizin başına bir şey gelirse öbürünüz yardım edebilir. Ya Allah. Şöyle sola çıkalım. P C X'li offroad'da yapmadık demeyiz be. A D V yüz elli diye bir tane modeli vardı galiba. P C X şasi üzerine biraz daha hani Integra X A D V, yani Forza yedi yüz elli X A D V kafasında P C X'in de böyle bir maceralaştırılmış scooter'ı vardı. Yine C V T sistemi kullanıyor tabii, D C T falan değil. P C X diyorum zaten. P C X'in üzerine. Ama şasisini falan böyle bir değiştirip o tarz bir alet vardı. Benim motor da bu, bugün kendini ondan zannetti. <laughs> Ya da ben mi onu öyle zannettim bilmiyorum. Aa lan unuttuk burayı yine. Ay ay. Hop şöyle enseye. Bak ne güzel karavan işi gibi. Güzel iş vallahi.
Evet arkadaşlar, bugünkü Şile gezmemden de bu kadar. Böyle P C X ile araziye girmek farklı bir eğlence oldu. Araziye girmek zaten ayrı başı, başlı başına bir eğlence. Yani P C X çok uygun mudur değil midir bu konusu tartışılır bir scooter olarak. Ama A D V yüz elli olarak hani scooter kafa, kıvamında bir araç yapılmış. Hani bilmiyorum, P C X'te çok bu konuda bir problematik bir durum oluşturacak gibi değil. Bakalım bir dahaki sefere, e, araziye girmeyi düşünüyorum. Ama siz şimdilik sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bugün video gitsin. Motosi-, motosikletçi kaçsın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.